Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii ismim Gülten Kula. Balıkesir Edremit'ten geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Kalp rahatsızlığım vardı, tansiyon, kolesterol, ondan sonra gözümde problem vardı, bel fıtığı, dizlerde kireçleme, bütün vücudumda ağrı vardı.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Şikayetlerim kalbimde ağrı oluyordu. Çarpıntım çoktu. Tansiyonum, kolesterolüm yüksek olunca zaten halsizlik, yorgunluk hepsi vardı. Gözlerimde bir televizyondaki yazıyı okuyamıyordum. Gözlük kullanıyordum. Ne bileyim dizlerim ağrıyordu, merdiven çıkamıyordum, yol yürüyemiyordum.
Cilde bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Cildimde lekeler vardı. Sarkmalarım vardı şöyle.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
7-8 aydan beri kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Panax, bir deva, My Slimmer, tiroid destek seti, ondan sonra tansiyon destek seti, biyoter kullandım. Evet.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Çok faydalarını gördüm. Yani gençliğimde bile belki bu kadar iyi değildim. O kadar iyiyim ki cildimde toparlanmalar oldu, kalbimin ağrısı geçti, kolesterollerim dengelendi, yürüyebiliyorum, vücudumdaki bütün ağrılar gitti. Hiçbir yerimde hiçbir ağrı kalmadı şu anda. O merdivenleri falan koşarak çıkıyorum artık.
Dizlerde kireçlenmeye bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Merdiven çıkarken ses yapıyordu, bayağı bir onlar gitti. Ağrı acı yapıyordu. Gece uykumdan ağrıyla uyanıyordum, onlar tamamen gitti zaten. Gece ağrısı daha çoktu. Yol yürüyemiyordum. Ya zaten hepsi birden olunca yol yürümemi engelliyordu. Şimdi iyiyim Allah'a şükür.
Kalp damar tıkanıklığına bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Damarımın açıldığını hissettim. Çünkü ağrıyla birlikte şu sol tarafımda bir uyuşma oldu. Ondan sonra da böyle ılıklık bir sıcak bir şey aktığını hissettim. Ve açıldığına eminim. O günden beri de ne çarpıntım kaldı ne ağrım kaldı. Gayet iyiyim. Anjiyo olacaktım, gerek kalmadı. İyiyim yani.
Peki My Slimmer kullanmıştınız. Kaç kilo verdiniz?
77 kiloydum, 71 kiloya düştüm.
Göz rahatsızlığınıza bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Gözlüğü attım en başta. <laughs> Artık görürüm yani yazıları. Belki yakında yakın gözlüğümü de atabileceğime inanıyorum. Bayağı gazeteyi falan okumaya başladım.
Devam edersin.
Peki tiroid rahatsızlığınıza bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Ama zorluğum vardı, o geçti. Ne bileyim daha rahat şimdi. Sıkıntı falan kalmadı boğazımda. Eminim o da geçti. İyiyim.
Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Genç halimde bile bu kadar iyi <laughs> olmamıştım. Gençliğimde bile. Çok genç hissediyorum. Yol yürürken kendimi alamıyorum ya.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ben ona her gün Allah razı olsun diyorum. Her gün. Anmadığım gün yok. Zaten televizyonda onunla birlikte güldüm, onunla birlikte üzüldüm, onunla birlikte sevindim. Onunla birlikte uğraşanlara beddua ettim. Halen de ediyorum. Yani o zaten herkesten Allah razı olsun alıyor.